yüz yetmiş beygirler, yüz elli beygirler, yüz kırk beygirler, ha babam beygir, ha babam tork. En önemlisi iki tekerlek üzerinde olmak. İşte şimdi de harika birisiyle tanıştım. Sude. Sude merhaba, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim siz.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Ee, senin de çok güzel bir motorun varmış.
<laughs>
Uzaktan kendinle ilgili çekim yaparken seni görünce dedim Sude'ye bir sorayım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Belki kabul eder. Ne bu aletin şimdi markası, modeli?
Evet, benim motorum elli C C Mondial Turismo. Ee, sıfır aldım. Yani ilk sahibi benim. Gördüğünüz gibi.
Kaç kilometre yaptın sen şimdi bununla?
<laughs> Kaç kilometre? Bir üç bin kadar olmuştur.
üç bin kadar yaptın.
Evet.
Nereden nereye kullanıyorsun?
Yani en uzak mesafem, e, Karşıyaka-Bornova arası oluyor.
Güzel, güzel. elli C C mi dedin?
Evet, elli C C.
Tamam. Şimdi ehliyet gereksinimi var mıydı bunlar için?
B sınıfı ehliyet yeterli oluyor.
B sınıfı ehliyet yeterli oluyor.
Hı hı.
Yaşın kaç Sude?
Ben on sekiz yaşındayım.
on sekiz yaşındasın. O zaman bu senin ilk motorun mu? Doğru mu anladım?
E, evet, evet, ilk motorum.
İlk motorun.
Hı hı.
Ee, peki kimden ders falan almışsındır tabii, birileri ailesi alma.
Yo, hayır. Direkt <laughs> bayiden aldım.
Direkt <laughs> bir aldım, bir, bir.
<laughs> İlk sürüşümü o şekilde yaptım. <laughs>
Harikasın ya, süper, harika valla. Anladım. Peki trafikte böyle küçük ve e, çok da şirin ama yani göze de böyle güzel gözüküyor bu motosiklet. Trafikte insanlar seni fark ediyor mu?
Evet. Göze hitap ediyor ama, e, elbette sıkıştıranlar yani, e, <laughs> yani evet.
Sıkıştıran oluyor değil mi? Her zaman olur öyle. Öyle insanlar çünkü. Bazen de dalgınlıkla isteyerek de yapmıyor herkes ama yani böyle küçük bir şey olunca algıda seçicilik işte böyle fark etmiyor falan ama böyle canlı renkli bir şey almış olman hem şekil olarak çok sevimli, sana da çok yakışmış ayrıca.
Hı hı. Evet. <laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok tatlı olmuşsunuz ikiniz. Hem de trafikte de biraz daha e, dikkat çekiyor.
Evet, evet.
Peki bundan sonra böyle bir motosiklet hayatı düşünüyor musun sen kendinle ilgili?
Tabii ki, tabii ki.
Artık bu iş bulaştı bana diyorsun.
Aynen öyle. <laughs>
Ne var peki gelecekte hayalinde?
Şu an, e, bende bir tane daha yüz yirmi beşlik var. Mondial Vulture yüz yirmi beş i var. E, bu ikisini beraber satıp, e, C C yükseltmeyi tabii ki düşünüyoruz. Kardeşim de bu arada o motor onun. O şekilde yani iki yüz ellilik, e, şu an bakınıyoruz.
Peki maksimum nereye kadar çıkarsın?
altı yüzlüğe kadar yolu var.
Bence daha yükseğe bile çıkarsın yani.
<laughs>
Bence sınır koyma. Hayat seni nereye götürürse, kalbin yüreğin nereye doğru götürürse, tecrüben seni nereye götürürse oraya doğru git.
Umarım, umarım. Muhakkak. <laughs>
Anladım. Peki bu motor, motosiklet için söylüyorum. Turismo elli i Mondial.
Aynen.
Bunun üreticisi keşke bu motorda şunu şöyle yapsaydı diyeceğin bir eleştiri var mı motorla ilgili?
Ee, eleştiri yani Düşmeye kalkmaya dayanıklı bir motor değil, öyle söyleyeyim. Ee, yaklaşık iki kere kadar, hani çok değil, bir elin beş parmağını geçmez ama şu an mesela direksiyonum sallanıyor, iki kere düştü. İçinde tırnakları kırıldı. Onun dışında dediğim gibi motoru sıfır aldım ama kayış geçen gün koptu. Tekrar gidip yaptırmak zorunda kaldım.
Yani birazcık üretim kalitesi birazcık daha bir çıt yükseltirlerse daha iyi olur dedim.
Daha sağlam olunabilir. Tabii ki. Tabii ki.
Peki e, ne kadar olmuştu alalı? Demin konuşmuştuk ama unuttum.
Ee, iki bin yirmi iki model.
yirmi iki.
Hı hı.
Ne kadar aldın?
Ne kadar aldım? Ben aldığımda on dokuz bin civarıydı.
on dokuz.
Şu an, e, sıfırı internette yirmi yedi küsür.
Yapma ya.
Evet. Evet.
Motosiklet hayatını burada bitirelim Sude'cim. Hadi sen git evine, sahibine koy.
<laughs>
Ben hatta koymayalım da dursun ama binmeyelim. Çünkü düşerse düşerse bir daha almanın imkanı yok.
Yatıralım motorları.
Her şeyi ateş pahası.
Aynen öyle.
Sude'cim çok teşekkürler bu kısa sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
Harikasın.
Sağ olun.
Ee, yollarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kal.
Teşekkürler. Görüşürüz.